Diyarbakır bozdivarî, çadorê wî mêrgûkanî, min û te bi hev ra soz danî. Yan mirin yan Diyarbakır, her bijî Diyarbakır. Yan mirin yan Diyarbakır. Leyla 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 ye zanaye.
Leyla Leyla
Leyla ye Leyla ye. Leyla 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 ye zanaye.
Çû
meclisa Tirkaye Leylaye. Çû meclisa Tirkaye zanaye.
Çû meclisa Tirkaye Leylaye. Çû meclisa Tirkaye zanaye.
Çiya zindana şoreşa me dijware. Berxwedan xweş doze, berxwedana mazlûme. Li Botan dîlane, egîd û serhildane. Berxwedan xweş doze, berxwedana mazlûme. Li Botan dîlane, egîd û serhildane. Serdan ser çiyan, her berxwedan nava zindan. Dengê xorta xweş tê min, hele dengê keçê dilovan. Dengê xorta xweş tê min, hele dengê keçê dilovan. Serhildan, berxwedan, serhildan jiyane, hey hey berxwedan jiyane. Serhildan jiyane, serhildan, berxwedan, serhildan jiyane, hey hey berxwedan jiyane. Serhildan jiyane, serhildan, berxwedan, serhildan jiyane, hey hey berxwedan jiyane.
Nadim hemû dinê, xeml û rewşa te çi xweş e Kurdistanê. Xeml û rewşa te çi xweş e Kurdistanê.
Kürtlerin gündelik ve kültürel yaşam pratiklerinden siyasetine uzanan bir düşmanlık hali normalleştiriliyor. Sosyal medyada birçok hesaptan aynı anda gençlerin giyiminden çektiği halaya kadar neredeyse her fiili durum suça indirgeniyor. Kriminalize ediliyor. Toplumu ayrıştıran bu ırkçılığın siyaset eliyle meşrulaştırmaya çalıştığını yakinen takip ediyoruz. Siyasi iktidarın bu tarz nefret söylemi eşliğinde hedef göstermesi linç kültürünü beslemektedir. Buna alet olmayalım. Nefret söylemine karşı birlikte mücadele edelim. İnsan haklarına hep birlikte sahip çıkalım.
Bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.